Dindarlığın, yani işte çok ibadet yapma, takva sahibi olma vesaire dediğimiz sizin saydıklarınız ilke olarak insanla insan arasında bir değer ölçüsü olmasını yasaklıyor. Diyor ki takva Allah ile insan arasında sizin değerinizi belirler. Niçin bunu söylüyor? Çünkü siz ibadetleri, dindarlığı, daha dindarlığı, takvayı bir değer ölçüsü yaptınız mı, riya iki yüzlülük ortalığı kaplar. Adam abdestsiz namaz kılar, yediği halde oruç tutuyorum der, sizi kandırır dindar diye. Ve birileri başlar konuşmaya. Şu makama dindar adam getirelim. Çünkü dindarlığı ölçü yaptınız. Nitekim bakın meclis başkanı konumunda bizzat çıktı dedi ki biz dindar cumhurbaşkanı istiyoruz. Canım, dindar cumhurbaşkanından kimsenin şikayeti olmaz. Tamam da siz bir makama insan aramada dindarlığı öne çıkardığınız zaman bir defa Kur'an'a aykırı bir hareket yapıyorsunuz. İkincisi, burası bir hukuk devleti. Siz burada dindarlığı kıstas yaptığınız zaman sorarım size, hangi dindarı seçeceksiniz? Alevi dindarı mı, Sünni dindarı mı, Şafii dindarı mı, Nakşi dindarı mı, Hanefi dindarı kimi seçeceksiniz? Bunun sonu var mı? Ama ehliyeti seçerseniz ehliyet bellidir. Bu adam bu işi yapabilir mi? Çok iyi yapar, bitti.